İnsan kalbinin yapısıyla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi üstte iki karıncık, altta iki kulakçık demiş, tam tersi. Neden? Üstte iki kulakçık, altta iki karıncık sol ve sağ olmak üzere bölümleri var. Yanlış. Kalbin sağında temiz, solunda kirli kan bulunur. Tam tersi, sağda kirli çünkü toplar damar. Alt ve üst ana toplar damar kalbin sağ tarafına bağlanır. Şöyle. Burası da yanlış. Karıncıktan kulakçıklara kanın geçtiği tek yönlü kapakçıklar bulunur. Tam tersi, kulakçıklardan karıncıklara doğru açılan, tek yönlü açılan kapaklar var. Triküspit ve biküspit kapak olmak üzere. Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında mitral değil, sol kulakçık ile sol karıncık arasında burada mitral kapak bulunur. Hocam sağ sol karşınızda bir insan var gibi düşünüyorsunuz. Sağ tarafı, sol tarafı bu tarafı arkadaşlar. Akciğer atar damarı ve aortun başlangıç kısımlarında, yani karıncıktan çıkan damarların çıkış kısımlarında, buralarda tek yönü açılan, karıncıktan atar damara doğru açılan yarım ay kapakları bulunur. Doğru. Cevabımız bu durumda E seçeneği oldu. Kanda al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları olmak üzere 3 çeşit kan hücresi bulunur. Al yuvarlarla ilgili hangisi yanlıştır? Disk şeklinde olup kırmızı renklidir. Doğru. Zaten al yuvar yapısındaki demirden dolayı kırmızı renkli olduğunu hatırlayalım. Memelilerin olgun al yuvarları çekirdeksiz ve organelsizdir. Daha fazla oksijen taşıyabilmesi için. Hemoglobin proteini bulundurur, demir içerikli. Deniz seviyesinden yukarılara doğru gidildikçe oksijenin kısmi basıncı azalacağından al yuvar sayısı da artar. Ama bunun bağışıklıkla ilgisi yoktur. Al yuvarın aktif bağışıklık yapma gibi bir durumu söz konusu değildir. Bu nedenle cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda kan hücreleri ve bu kan hücrelerinin görevlerini gerçekleştirirken kullandıkları kan proteinleri karışık olarak verilmiş, eşleştirme istiyor. Şimdi al yuvarlar kana kırmızı rengi veren, oksijen ve karbondioksit taşıyan hücreler. Ve bunlar arkadaşlar hemoglobin proteini kullanıyorlar. Daha fazla oksijen taşıyabilmek için demir içerikli. Akyuvar bağışıklık hücreleri ve bu hücreler bağışıklık proteini olan antikorları kullanıyorlar. Kan pulcukları pıhtılaşmayı sağlayan hücreler. O zaman ne yapıyorlar? Trombojen, fibrinojen gibi proteinleri kullanıyorlar. Bu durumda C, A, B sıralaması C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Kanda bulunan plazma proteinlerin içinde hangileri yer alır? Albumin, globulin gibi proteinler plazma proteinleridir. Kanın ozmotik basıncının ayarlanmasında görev alır. Antikor bağışıklık proteinidir. Histamin kılcal damarların geçirgenliğini arttıran özel protein çeşididir. Yine plazmada bulunur. Fibrinojen ve trombojen de pıhtılaşmayı sağlayan özel proteinlerdir. Yine plazma proteinleri içerisindedir. O zaman cevabımız E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Kan damarlarında bulunan toplam alanın ve bir damara ait birim çapının grafiği istenilmiş, verilmiş, hangileri olduğu isteniyor. Şimdi toplam alanın en fazla olduğu arkadaşlar kılcal damarlardır. Bunu unutmuyoruz. Bir tane damarın kalınlığı, çapı çok incedir ama binlerce kılcal damar üst üste geldiğinde toplam çap artar. Bir tane damarın çapının fazla olduğu toplar damar. Burası ise atar damar oldu. O zaman sırasıyla atar, kılcal, toplar A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Bir yerimiz kesildiğinde, kanın pıhtılaşması gerçekleşmediğinde kan kaybı tehlikeli bir durum oluşturabilir. Buna göre pıhtılaşma mekanizmasındaki görev alan proteinlerin sıralamasını istenilmiş. Şimdi bir kere protrombin, diğer adı da trombojen proteini. Önce ya da protrombin, trombokinaz enzimiyle, K vitaminiyle ve kalsiyum mineraliyle trombine dönüşür. 1, 2. Sonra bu trombinde fibrinojen proteinlerini, dikkat edin sonu ojenle bittiği için pasif, aktifleştirip fibrin proteinlerine yani pıhtıya çevirdi. O zaman 3, 4 olacak. Sıralama verildiği gibi 1, 2, 3, 4 olacak. Cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Kalpte bulunan tabakalarla ilgili olarak aşağıda bazı açıklamalar verilmiştir. Dikkat edin, dıştan içe doğru. Şimdi en dışta ne var? Perikard var. Perikard iki tabakadan oluşur. İki tabaka arasında bulunan perikard sıvısı da atımı kolaylaştırır. O zaman en dışta Z. Sonra kalbin kas tabakası olan miyokard gelir. Bakın burası da miyokarttır, kas tabakasıdır. En kalın olduğu yer sol karıncıktır. En iç tabakası ise endokarttır. Tek katla ince epitel dokudan oluşur. Mukus salgısı üreterek kalbin iç yüzeyini astarlar. Böylelikle de kalp ile kan arasındaki sürtünmeyi azaltır. O zaman Z, Y, X sıralaması A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Atar damardaki kan kılcal damara doğru hareket eder. Sonra da kılcal damardan toplar damara geçer. Buna göre atar damarda kanın hareketini neler sağlar? Şimdi karıncıklar kasıldığı anda zaten kan atar damarlara doğru dolar. Bu basınç atar damarlarda kanın ilerlemesini sağlayan en önemli faktördür zaten.
Damarlarda çizgili kas yoktur arkadaşlar. Damarın yapısında düz kas vardır. O yüzden çizgili, istemli çalışan kas söz konusu değil. Arkadan gelen kanın öndeki kanı itmesi, yani bir tek bir parça gibi kohezyon kuvvetinin etkisiyle de sıvı olduğu için birbirlerini itmesi tabii ki etkilidir. Yer çekimi kuvveti de özellikle kalbin altındaki organlar için etkilidir. O zaman cevabımız 1, 3, 4 D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aşağıdaki şekilde Petri kaplarına birer damla doku sıvısı, kan ve lenf sıvısı konuluyor. Buna göre hangileri ortaktır diyor. Arkadaşlar fibrinojen lenfte ve doku sıvısında yoktur. Alyuvar da aynı şekilde sadece kanda bulunur. Kana kırmızı rengi verir. Ama mineraller hem doku sıvısında hem kanda hem de lenf sıvısında ortak olarak bulunabilen mineraller vardır. Cevabımız bu durumda C seçeneğidir. Vücuda zarar veren hastalık yapıcılara karşı onları ayırt etmeden hangisi olursa olsun aynı şekilde tepki veren savunma tipine özgül olmayan savunma denir. Birincil ve ikincil savunma hatları özgül olmayan savunmadadır. Peki diyor ki bize hangisi bu ikililerde değildir? Şimdi fiziksel engeller deri gibi, gözyaşı gibi, işte mukus salgısı gibi ve fagositler birincil ve ikinci savunma hattıdır. Yani özgül olmayan savunmadadır. Ateşlenme ikinci savunma hattında, interferon ikinci savunma hattında doğru. Yine doğal katil hücreler ve interferon ikinci savunma hattında görev alan özgül olmayan bağışıklıktır. Fakat humoral bağışıklık dediği antikorlarla yapılan sıvısal bağışıklıktır ve humoral bağışıklık antikorlarla yapılan bağışıklık, bir de hücresel bağışıklık, bunların ikisi de arkadaşlar üçüncü savunma hattında yer alır ve özgül bağışıklık sağlar. İltihaplanma, ateşlenme bunlar da ikincil savunma hattının elemanlarıdır. O zaman cevabımız da D seçeneği oldu. Aşağıda vücudumuzda bulunan damarların yapısı gösterilmiş. Buna göre düz kas atar damarlarda elastik lif içerir çünkü yüksek basınç altında zarar görmesini engeller. Bağ dokudaki lif oranı toplar damarlarda atar damarlara göre daha azdır. Aynı şekilde basınçtan dolayı zarar görmemesi için elastik lif oranı yine daha fazladır atar damarlarda. Peki endotelyum yani tek katlı epitel doku kaygan olup kan ile sürtünmeyi en aza indirger. Hem atar damarda hem toplar damarda hem de kılcal damarda ortak olarak bulunur. Cevabımız bu durumda E 1, 2, 3 seçeneği oldu. Yukarıda verilen damarlardan hangileri insanda oksijen konsantrasyonu açısından birbirlerine çok yakındır? Şimdi şöyle yapalım mı? Temiz ve kirli olarak düşüneceğiz. Şöyle de çizelim kalbimizi. Akciğer atar damarı nereden çıkıyor? Sağ karıncıktan çıkıyor. Kirli kan taşıyor. Ama aort sol karıncıktan çıkıyor. Vücuda temiz kan gönderiyor. O zaman bunlar birbirleriyle ilgisi yok. Biri kirli, Biri temiz kan taşıyor. Mide atarı veya herhangi bir organın akciğer atarı hariç diğer organlar temiz kan taşır. Akciğer toplar damarı da sol kulakçığa akciğerden geliyor ve temiz kan taşıyor. Her ikisi de temiz kan taşır. Oksijen konsantrasyonları birbirlerine çok yakındır. Karaciğer topları kirli kan taşır. Karaciğerden çıktı ama akciğer toplarına da ne demiştik? Temiz kan taşır. O zaman bunların içerikleri yakın değildir. Cevabımız ne oldu? Yalnız 2 B seçeneği doğru olarak verildi.